Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Bakın şimdi bu elimde görmüş olduğunuz şey ne biliyor musunuz? Yer altındaki elmasları araştırıyor ve elmasa yaklaştığımızda ötmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, Hasan Usta söyledi ki bizim evimizin etrafında böyle gizli bir elmas kuyusu varmış galiba. Bugün de o elmas kuyusunu bulmaya çalışacağız. Böyle etrafta gezeceğiz. Bu öttüğünde bulunduğum bölgeyi kazmaya başlayacağım. Bakalım o elmas kuyusunu bulabilecek miyiz arkadaşlar? Tabii ki de bunlara başlamadan önce şu anda videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım. Siz videoya like atın, kanala da abone olun. Beni destekleyin. Koskoca bir milyonluk Minecraft parodileri ailesine katılın. Ben de bugün o elmas kuyusunu bulacağım arkadaşlar. İşte bu elimdeki aletle o elmas kuyusunu bulacağım. Bu aleti de bana Hasan Usta verdi. Bildiğiniz gibi Hasan Usta bizim işçimiz. Hasan Usta getirdi. Evinizin etrafında bir elmas kuyusu var. Bu aletle bulabilirsiniz dedi. Hasan Usta gerçekten çok iyi çalışıyor ya. Hep böyle yararlı şeyleri getiriyor. Her neyse, acaba o elmas kuyusu nerede ya? Buralarda bir yerlerdedir herhalde. Fakire de haber vereyim de fakirle beraber arayalım. Fakir kardeşim! Fakir evde misin?
Evdeyim abi, ne oldu?
Fakir çabuk aşağı gel. Odada mısın?
Odadayım abi, hemen geliyorum.
Tamam kardeşim, bekliyorum. İşte bu kadar. Fakir de geliyor. Fakirle beraber ararız şimdi elması. Yani elmas kuyusu buralarda da olabilir. Evin arka tarafında falan da olabilir. Bakalım nereden çıkacak. Umarım böyle güzel bir yerden çıkar da oradaki elmasları da kullanabiliriz.
Zengin geldi. Ne istiyor acaba ya? Geliyorum zengin, geliyorum. Ne oldu acaba, merak ettim şimdi. İşte burada. Zengin abi, ne oldu abi, beni çağırdın?
Fakir kardeşim, çok güzel bir haberim var sana.
Ne haberi abi? O elindeki ne öyle ya? Ne garip bir şey.
Evet kardeşim, bu elimdekiyle ilgili bir haber vereceğim. Bu elimdekini bana Hasan Usta getirdi. Hasan Usta dedi ki sizin evin etrafında bir elmas kuyusu var ve bu elimdeki aleti bana verdi. Bununla elmas kuyusunu bulabilirsin dedi. Elmas kuyusuna yaklaştığında bu alet ötmeye başlayacakmış fakir.
Ne diyorsun abi, ciddi misin?
Evet kardeşim, ciddiyim ya. Haydi fakir, beraber gidelim şu elmas kuyusunu bulalım, ne dersin?
Olur abi olur. Haydi. Acaba elmas kuyusu nerede ya? Zengin şuradan mı başlasak şuradan mı?
Bilmiyorum kardeşim. Evin etrafına bakacağız işte. Acaba Hasan Usta evin etrafında elmas kuyusu olduğunu nereden öğrendi?
Zengin araştırmıştır abi. Demek ki çok çok önceden, uzun yıllar önce, belki bin sene, belki iki bin sene önce, belki de on bin sene önce buralarda böyle başka bir şehir vardı. Belki de burada bir krallık vardı. O krallıktan kalan elmasları falan buraya gömmüş olabilirler. Hasan Usta çok iyi düşünmüş.
Evet kardeşim, evet. Haydi gidelim aramaya.
Gidelim abi, haydi, çok merak ettim şimdi.
Evet, bakalım çalışacak mı? Arkadaşlar sizce çalışacak mı? Ben çalışacak gibi düşünüyorum. Bakalım buralarda ötecek mi?
Yok, şu anda bir şey yok. Fakir ötmüyor bu kardeşim ya. Acaba bozuk mu?
Yok abi yok. Hasan Usta bozuk bir şey vermez sana. Hasan Usta'ya güveniyorum ben.
Ben de güveniyorum da ötmüyor işte kardeşim, baksana.
Zengin o zaman burada değil abi kuyu. Başka bir yere bakalım.
Tamam kardeşim. Şuralara iyice bakayım böyle de. Evet evet, burada ötmüyor. Evin etrafına bakacağız artık. Gel kardeşim gel. Şöyle şu çitin arkasına falan da geçeriz. İlk önce şuradan gidelim. Ama şuradaki çiti kırmamız gerekiyor ilk önce. Neyse kıralım da daha sonra yerine koyarız ya. Evet tamamdır. Şurayı da kıralım. Şimdi şu alana bakabiliriz. Bakalım burada mı? Yok, burası da ötmüyor ya. Nerede ya bu elmas kuyusu? Nerede? Çok merak ediyorum kardeşim. Buralarda yok. Bir de şöyle evin arkasına bakalım. Belki evin arkasında öter. Sırayla böyle baka baka gidelim. Öf ya, bulamadık bir ya. Fakir ötmüyor bu kardeşim ya.
Zengin abi ötecek. Bak emin ol, güven bana, göreceksin.
Kardeşim ötmüyor ama Hasan Usta bozuk bir alet getirmiş bize. Yok kardeşim ötmüyor.
Zengin aramaya devam edelim. Belki öter ya.
Tamam kardeşim gel gel. Şimdi şu tarafa da bakalım arkadaşlar. Şöyle evin etrafında dediği için şuraya da bir kez daha bakacağım böyle. Burası da ötmüyor, ötmüyor, ötmüyor. Hiçbir yer ötmüyor ya. Öf öf. Her neyse fakir gel kardeşim gel. Bir de şöyle yolun olduğu kısma bakalım. Belki buralardan bir şey çıkabilir. Bakalım buralardan çıkacak mı? He? İşte. Fakir gördün mü, ötmeye başladı. Fakir kardeşim bak ötüyor. Az önce böyle yapmamıştım fakir. Demek ki çalıştırmak gerekiyormuş. Basmadan ötmüyormuş.
Aynen abi. Gerçekten ötüyor ya, çalışıyor. Zengin abi kuyu burada mı yoksa?
Evet kardeşim burada gösteriyor. Ötüyor işte bak. Aleti çalıştırıyorum, ötmeye başladı. Fakir kuyu buralarda bir yerlerde. İyice yükseldi işte. Tamam. Fakir kuyu herhalde burada. Şimdi aşağı doğru kazacağız, bakalım kuyu buradan çıkacak mı? Ben hemen kürek alıp geliyorum.
Tamam abi hızlı ol. Ben de burada bekliyorum.
Tamam kardeşim, iki dakika içinde geliyorum. Şu çitleri de yerine koyalım. Daha sonra kürek alıp geleyim. Arkadaşlar kuyunun yerini bulduk ya. Gerçekten kuyu orada. Elmas kuyusunu bulduk. Bakalım elmas kuyusu falan çıkacak mı? Hasan Usta gerçekten doğru söylüyor mu? Hemen aşağıdan kürek alıp gideceğim, orayı kazacağım. İşte tamam, sonunda burada bir kürek buldum ya. Oh be. Kürek bulamayacağım diye korktum. Her neyse küreği de bulduğumuza göre artık şurayı kazabiliriz. Evet. Bakalım oradan bir elmas kuyu çıkacak mı göreceğiz. Fakir kardeşim getirdim küreği. Fakir şimdi öttüğü yerde kazmaya başlayacağım hemen. İşte burası ötüyor fakir, burası. Tam şu alan ötüyor. Hemen kazmaya başlıyorum kardeşim.
Dikkatli ol abi, kuyuya düşme o zaman. Aşağıda kuyu olduğuna göre kazarken kuyuya düşebilirsin.
Evet fakir, iyi düşündün ya. Ben bunu düşünememiştim doğrusu. Her neyse bakalım neresi ötüyor. İşte tam bu alan ötüyor. Hemen kazmaya başlayalım. Şurayı kazalım şöyle. Şöyle bu alan öttüğüne göre bakalım aşağıda bir şey var mı? İşte gerçekten elmas çıktı. Fakir, işte gerçekten bir elmas kuyu. Hemen burayı kazmam lazım hemen. Vay canına. Gerçekten bir elmas kuyu çıktı ya, tahmin etmiyordum. Acaba ne işe yarıyor burası ya? Acaba ne işe yarıyor? Bu da ne? Burada bir şey yazıyor. Bunu okumam lazım hemen. Bu ne ya böyle? Dur dur, şurayı kapatayım. Fazla kazmışım. Tamamdır. Şimdi şurayı okumam lazım. Bu suya atılan her elmas on elmas olur. Ne? Bu gerçek olamaz. Bu suya atılan her elmas on elmas olur yazıyor burada. İyi de gerçekten böyle bir şey varsa, bu suya atılan her elmas on elmas oluyorsa var ya, gideriz elmas fabrikasından bir sürü elmas toplarız. Tüm elmasları bunun içine atarız. Ve gün geçtikçe elmaslar kendi kendine katlanır. Aynen öyle. Dur dur, şuradaki toprakları kırayım. Tamamdır. Şimdi şuradan yukarı çıkalım yavaş yavaş. Evet, şurayı da kırabilirim artık. Zaman geçtikçe var ya bir sürü elmasımız olur. Elmaslar değerlenir. Fakir kardeşim, oradaki tabelada ne yazıyor duydun mu?
Zengin abi duydum duydum ama ya bu gerçek değilse?
Fakir bilmiyorum, bence gerçektir ya. Bu suya atılan her elmas on elmas olur. Peki elmaslar nereye gelecek? Acaba aşağıda bir sandık mı var? Belki de sandıkta birikiyordur elmaslar.
Olabilir abi. Neyse haydi bir tane elmas atalım da deneyelim.
Tamam kardeşim. O zaman ben mesela şu elmas kılıcımı atayım aşağı, ne dersin? Bakalım on elmas kılıç olacak mı?
Tamam abi at.
Tamam, atıyorum. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şimdi bu suya atılan her elmas on elmas olur dediğine göre benim elimde de bir tane elmas kılıç var. Sonuçta bu da elmas. Şimdi elmas kılıcı atacağım, bakalım on elmas olacak mı? Haydi bakalım. Ee, ne oldu şimdi? Elmas kılıcım nerede? Fakir, elmas kılıcım hani on tane olacaktı? Olmadı.
Zengin bilmiyorum abi, nereden bileyim?
Fakir bizi kandırmışlar ya. Öf ya öf. Her neyse fakir. Böyle bir şey yokmuş galiba.
Zengin bence vardır abi. Bak bunu buraya yapan bir şey biliyor ki onu oraya yazmış.
Doğru söylüyorsun kardeşim, doğru söylüyorsun. Ama olmadı işte ya. Öf ya öf. Aşağı mı insem kazarak?
İn abi, belki aşağıdadır elmas kılıç.
Tamam kardeşim. Buradan suya atlayacağım. Daha sonra bana merdiven atarsın, yukarı çıkarım, tamam mı?
Tamamdır abi. Haydi atla sen.
Tamam kardeşim, atlıyorum. Bakalım on tane elmas kılıç var mı yok mu? Şimdi görürüz. Atlıyorum fakir. Görüşürüz. Hoppa! Hop!
He? Bunlar da ne? Vay canına. Gerçekten on tane elmas kılıç oldu. Bu gerçekten işe yaradı. İşe yarayacağını düşünmüyordum. Fakir kardeşim. Haydi merdiven at çabuk.
Tamam abi tamam. İşe yaradı mı zengin?
Yaradı kardeşim yaradı. on tane elmas kılıç oldu.
Vay be! O zaman buraya her attığımız elmas on tane olacak. Arkadaşlar gerçekten işe yaradı. Tamam abi hemen merdiven getiriyorum. Bekle orada. Zengin hemen oradan çıkartalım da bunun içine daha fazla elmas atalım. Çabuk çabuk hemen merdiven alayım da. Arkadaşlar sizce bunun içine kaç tane elmas atalım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. bir milyon mesela elmas atsak on milyon tane elmasımız olacak. Ya da yüz milyon tane elmas atsak bir milyar tane elmasımız olacak. Bu çok mantıklı ya. Elmas fabrikasında bile çalışmamıza gerek kalmaz. Arda Rüzgar size çok güzel bir haberim var. Ama ilk önce zengini kuyudan çıkartmamız lazım. Hemen şuradan merdiven alayım da zengine vereyim. İşte burada, tamamdır. Gelin çocuklar gelin siz de görün. Hemen zengine merdiveni vereyim de çıksın oradan. Zengin al abi merdiveni atıyorum. Yakala. İşte bu. Hemen oradan çık da daha fazla elmas üretelim hemen.
Tamam kardeşim çıkıyorum tamam.
Arkadaşlar zengin çıkana kadar siz de şu anda kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like atarsanız biz de burada o kadar çok elmas üreteceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Kaç like gelirse bunun içine o kadar elmas atacağım. Eğer ki on bin like gelirse on bin tane elmas atacağız ve elmaslar on katına çıkacak. Eğer ki yüz bin like gelirse yüz bin tane elmas atacağız. Haydi bakalım kaç like gelecek.